Adeta ciğerlerimiz yanıyor tüm Türkiye'de ve şu anda birçok noktada söndürüldü belki ama yangınlar devam eden yerlerde var.
Çorum Belediye Meclisi Ağustos ayı toplantısı Turgut Özal İş Merkezi Konferans Salonu'nda Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın başkanlığında toplandı.
Bu anlamda şehitlerimiz de var. Bu yangın felaketinde şehit olan tüm kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılarımız mutlaka var. Onlara da acil şifalar diliyorum.
Toplantının açılış konuşmasını yapan Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın, Çorum'dan giden personellerin yangın bölgelerinde kahramanlık örneği sergilediğini söyledi.
Yangın hadisesinden haberdar olduktan hemen sonra ekiplerimizi harekete geçirerek şu an yangın mahallindeyiz. Bir adet itfaiye aracımız, üç arazözümüz, bir mobil ikram aracımız, bir gıda koli dağıtım aracımız, orada götürdüğü gıda paketleri ve hijyen paketleriyle beraber ve on beşte personelimiz şu an canhıraş bir şekilde orada çalışmalarına devam ediyor.
Yangın bölgelerine beş bin fidan dikeceklerini açıklayan Aşgın, onlar yakacak, bu millet onaracak dedi.
Dediğim gibi birileri yakacak, yıkacak, biz imar edeceğiz, yapacağız ve beş bin adet fidan dikeceğiz dedik. Bugün de inşallah ek gündemle beraber meclisimize de bunu getireceğiz, oylayacağız.
Yangın bölgelerinde acil olarak hayvansal yeme ihtiyaç olduğunun da altını çizen Aşgın, bölgede bulunan AK Parti Merkez Karar Yönetim Kurulu üyesi ve Çorum Milletvekili Ahmet Sami Ceylan tarafından yem yardımı gönderilmesini istediğini belirtti.
Dün aldığımız bir bilgi, Ahmet Sami Ceylan vekilimiz aradı, bölgede kendisine teşekkür ediyoruz. Başkanım, burada en önemli konu şu an bizim bu arazide gezerken gördüğümüz en önemli husus yem meselesi dedi. İnsanlar bir şekilde karnını doyuruyor, bir şekilde yardım geliyor ama ağzında dili, dili olmayan hayvanlar, özellikle e, çiftçilerimizin, hayvancılık yapan kardeşlerimizin, o bölgedeki köylülerimizin hayvanları neredeyse telef olma noktasında. Yanmış ot yok, bir şey yok, yiyecek bir şey yok, yem yok, ahır yok. Buraya en güzel yapılacak olan yem yardımıdır, hayvanlara yem yardımıdır dedi. Bunun üzerine biz zaten valiliğimiz bünyesinde sivil toplum örgütlerimizle bir çalışma yapmıştık. Ve yarın itibariyle iki tır, bir kamyon hallolmuştu ve yarın yola çıkacaktı. Bugün yaptığımız toplantıda arkadaşlara şunu söyledim. Yarını bekleyemeyiz. Madem bu kadar acil bir durum, biz belediye olarak hemen bir tır çıkartalım bugün. Ve şu an tırımız yükleniyor. İnşallah bir tır yemi göndermek için çalışmalarımızı başlattık. Ee, ve orada da bu yem desteğimizi de yine Tarım Bakanlığımızın gözetiminde, oradaki ihtiyaç neredeyse oraya götürmek suretiyle devletimizin kontrolünde bunu da yapacağız.
Belediye Başkanı Doktor Halil İbrahim Aşgın konuşmasında Ağustos ayının zafer ayı olduğuna da değindi.
Tabii Ağustos ayı içerisinde dokuz Ağustos Hicri yılbaşı. Efendimizin, Efendiler Efendisi'nin Mekke'den Medine'ye hicretinin yıl dönümü, Hicri yılbaşı. Biz Ee, bunu hemşehrilerimin, tüm hemşehrilerimin dokuz Ağustos Hicri yılbaşını gönülden kutluyorum. Rabbim nice güzel yıllara, yangının olmadığı, pandeminin olmadığı, dünyada felaketlerin daha az olduğu inşallah nice yılbaşılara hepimizi ulaştırsın. on sekiz Ağustos Aşure günü, Muharrem ayının onuncu günü. Yine bunu da hemşehrilerimin Aşure gününde tebrik ediyorum. yirmi altı Ağustos Malazgirt Zaferi. Ağustos Zaferler ayıdır zaten. Biraz sonra ifade edeceğim otuz Ağustos Zafer Bayramımız da bu ay, ayda. Ve Türk olarak, millet olarak bizim Ağustos deyince aklımıza genelde hep zaferler gelir. Hem Malazgirt Zaferimizi diyorum tüm hemşehrilerimizin. Bu bin yıl önce bu toprakları vatan yaptık. Allah'ın izniyle birlik, beraberlik, kardeşlik içerisinde hiçbir yere gitmiyoruz. Daha binlerce yılda vatan toprağı olarak ve ağaçlarıyla, fidanlarıyla, yemyeşil çağlayan sularıyla burada yaşamaya devam edeceğiz. Malazgirt şehitlerimiz başta olmak üzere tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum.